Erdal Sağlam. on iki Nisan iki bin yirmi beş, Sözcü. Yazı başlığı, Ekonomi durdu. Rezervlerde erime durmuyor. yüzde kırk altıya çıkan fonlama faizine rağmen, ekonomi yönetimi döviz rezervlerindeki erimeyi durduramıyor. Tüketici kredileri ve ticari kredi faizlerindeki artış on puana yaklaşırken, zaten zor durumdaki ekonomi durgunluğa doğru gidiyor. Merkez Bankası politika faizini değiştirmedi ama fonlama faizini kırk altıya çıkararak dövize talebi önlemeye çalışıyor. Artık tüm faizler yüzde kırk altı olduğu için fiili politika faizi üç nokta beş puan arttı denilebilir. Yükselen faize rağmen on dokuz Mart İmamoğlu kriziyle piyasada oluşan panik hala önlenemedi. Merkez paniği durdurmak için faizi artırmanın yanında rezervlerden satış yaparak kurları tutmaya devam ediyor. on Nisan'da döviz rezervlerinde erime kırk sekiz milyar doları buldu. Daha üç gün öncesinde yedi Nisan'da erimenin kırk üç milyar dolara çıktığını yazmıştık. Geçen hafta erimenin tüm hızıyla sürdüğünü gördük. Swap hariç net rezervler on dokuz Mart'ta altmış sekiz milyar dolarken on Nisan'da yirmi milyar iki yüz milyon dolara indi. üç haftada kırk sekiz milyar dolara ulaşan rezervdeki erimenin hafta sonunda elli milyar doları bulabileceği tahmin ediliyor. Rezerv açısından yaklaşan önemli tarih, Merkez Bankası'nın faiz kararı alacağı toplantının yapılacağı on yedi Nisan. Bu tarihe kadar merkezin bu toplantıda alacağı kararı tartışacağız. Toplantıda artık faiz indirimi kararı verilemeyeceği kesin. Ancak faiz artırımı olup olmayacağı gidişatta önemli olacak. Faiz artmazsa rezervde erime sürebilir. Merkez Bankası'nın önünde iki seçenek var. Biri politika faizini yüzde kırk iki nokta beşte tutup, fonlama faizini de yüzde kırk altı ile devam ettirmek. Başka bir yol ise politika faizini yüzde kırk beş veya fonlama faizi olan kırk altıya çıkarıp, piyasalara gerekirse faiz artırımdan çekinmeyiz şeklinde güçlü bir mesaj vermek. Bu iki seçenekten hangisinin tercih edileceği, rezervlerde erimenin akıbetini de belirleyecek. Politika faizi artırılmayıp fonlama faizi aynen korunursa, merkez, döviz rezervlerinde erimenin bir süre daha devam etmesinden çekinmiyor diyeceğiz. Politika faizinde artırıma gitmesi, merkez, rezervlerdeki erimeden çekindi, durdurmak için faizi tekrar artırmayı göze aldı anlamına gelecek. Her iki ihtimalde de yıl sonu enflasyon ve faiz hedeflerine ulaşmak mümkün gözükmüyor. Piyasanın dün açıklanan enflasyon beklentilerinde bir puan artış gördük. Beklentilerin önümüzdeki dönem daha da yükselmesi kaçınılmaz. Faiz artışı durgunluğu artıracak. Burada kilit soru ekonomideki yavaşlamanın boyutu ve iktidarın buna ne kadar tahammül edeceği. Bu yıl başında zaten ekonomi yavaşlamış, kredi kartı ve KOBİ kredilerinde batıklar yükselmişti. Kuru tutmak için yapılan faiz artırımı hem mevduat hem de kredi faiz oranlarını yükseltti. Tüketici kredileri ve ticari kredilerde sekiz on puanlık artışlar yaşanırken, mevduat faizlerindeki artışın üç puan civarında kaldığını gözlüyoruz. İşte Merkez Bankası'nın faiz kararı bu tabloyu değiştirebilir. Yani faiz oranları her aşamada birkaç puan daha yukarı çıkabilir.
Mevcut oranlarla bile hem tüketici, hem KOBİ'ler başta olmak üzere tüm işletmelerin sıkıntısı arttı. Artan bütçe açıkları nedeniyle elektrik gibi kamu zamlarıyla enflasyondaki artışın yeniden hızlanması söz konusu. Böyle bir iklimde yavaşlayan yatırımların iyice durması, iç talebin daha da kısılması, buna bağlı üretimin durgunluğa girmesi kaçınılmaz olabilir. Aslında bu durumu Bakan Mehmet Şimşek de görüyor, o nedenle son gelişmelerin enflasyonu düşürücü olumlu etki yapacağını söylemekten çekinmiyor. İyi de iktidar halka ve tüm iş dünyasına, Mart'a kadar dayanın, sonra hem talep hem üretim rahatlayacak diye söz vermişti. Halk, durup dururken siyasi hırslar için yargıya açtırılan davaların zaten zor durumdaki ekonomiyi iyice batırdığını görmeyecek mi? Hadi bir iki yıl seçim yapmadan iktidarı sürdürdünüz, halk seçim sandığı önüne geldiğinde bunu hatırlamayacak mı? Erdal Sağlam'ın, Ekonomi Durdu, Rezervlerde erime durmuyor yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız, hoşça kalınız.